Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Anıl. Ee, bu kanalda Nintendo içerikleri çekmeye başlıyorum tekrardan. Önceki kanalımdaki takipçilerin çoğu böyle hani Nintendo içerikleri izlemediği için, orası böyle önceden kalma bir kanal olduğu için oranın e, istatistikleri çok fena bir haldeydi. Ben de sıfırdan bir kanal oluşturmak istedim. Bu sayede direkt olarak Nintendo izleyicilerinin, Nintendo oyunlarını sevenlerin bu kanalı direkt olarak işte keşfetten veya işte YouTube ana sayfadan bulabilmesi için ee, böyle bir çözüm yoluna gittim. O yüzden hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu kanalda gerçekten çok eğlenceli içerikler olacak. Nintendo üzerine içerikler olacak. Bu videomda da sizlere Makedonya'dan aldığım Nintendo alışverişine hep beraber bir göz atacağız. Gerçekten güzel şeyler aldım. Zaten en bombasını kanalın ilk videosu olarak yüklemiştim zaten. Ee, siz onu çoktan izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Ee, onu da göstereceğim ve aynı zamanda yeni aldığım ürünlere de bir göz atacağız hep beraber. İsterseniz başlayalım. Öncelikle Nintendo Switch ikiden bahsetmek istiyorum. Nintendo Switch ikiyi dediğim gibi e, kutu açılışında yapmıştım. E, Makedonya'dan aldım. E, Türkiye'ye göre gayet e, ucuzdu. E, Türkiye'de resmi garantili fiyatları kırk iki kırk üç bin liralardayken e, Makedonya'da yirmi sekiz bin lira civarına Türkiye garantili bulabildim bu cihazı. E, yaklaşık işte iki üç gündür doğru düzgün oynayabiliyorum. E, gayet de beğendim. Özellikle Mario Kart World'e başladık ve e, inanılmaz sarıyor gerçekten, yani böyle bir eğlence beklemiyordum bu oyundan. Ve dört K'da e, altmış F P S vermesi televizyona bağladığınız zaman da gerçekten Nintendo oyunlarının o grafiklerinin tatlılığının bu kadar canlı gözükmesi de ayrı bir keyifmiş tabii ki. Bu zamana kadar hep bin seksen p oynayabilmiştik maksimum çözünürlükte oyunları. Ama bundan sonra Nintendo'nun özellikle özel oyunlarında dört K e, görebileceğiz. Bu da gayet sevindirici bir şey aslında. Ondan sonra gelelim diğer aldığım şeye. Animal Crossing oyununu e, büyük ihtimalle hani bu videoyu izliyorsanız, bir şekilde denk geldiyseniz, Nintendo içeriklerini seviyorsanız Animal Crossing'i pandemi döneminde oynamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Çünkü o dönemde patlamıştı. Ben daha sonradan Nintendo Switch aldığım zaman oynamaya başlamıştım Animal Crossing'i. Ama gayet muazzam bir oyun. Yani Switch ikide de oynamak için sabırsızlanıyorum. Çünkü o bekleme süreleri falan gayet hani böyle uzundu. Ee, ama bundan sonra işte Nintendo Switch ikide Animal Crossing'in yeni oyunu gelirse de bu kanalda oynarız tabii ki. Animal Crossing'in şöyle bir e, kupası arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. E, soğukta böyle oluyor, siyah. Şimdi göreceksiniz zaten. Sıcağı gördüğü zaman da da böyle içine kahve koyduğunuz zaman da da renkleri böyle oluyor. Hemen isterseniz açalım.
Kupa şöyle. Gayet tatlı. Buna sıcak su döktüğümüz zaman, kahve çay döktüğümüz zaman e, az önceki şeyine dönüyor. Yani iki taraflı diyebiliriz bu kupa için. Tekrar göstereyim şöyle kameram netlerse. Sonra gelelim yeni bir e, ürüne. Bunu uzun zamandır görüyordum. Türkiye'de var mı inanın bilmiyorum ama e, görür görmez almak istedim. Super Mario Uno kartları arkadaşlar. E, dört yüz doksan denara aldım bunu da. Bunu da bir on yediye bölerek bulabilirsiniz. Hani dört yüz doksanı bir nokta on yediye bölerek Türkiye fiyatını bulabilirsiniz. Şöyle Super Mario'nun Uno kartları lisanslı. E, şöyle bir açıp bakalım içine isterseniz. İçinden bir adet sanırım kullanım kılavuzu çıkıyor böyle. Ee, işte yüz on iki tane kart olduğundan bahsediyor. Ondan sonra işte nasıl oynanacağı ile ilgili bilgiler var içerisinde. Böyle bayağı uzun bir şey yani yapmışlar. Tabii ki en başta bizi Mario karşılıyor arkadaşlar. Mario var, Luigi var. Luigi'den bir tane daha var. Wario var, şöyle göstereyim. Donkey Kong'u görüyorum. Donkey Kong Bananza'yı da oynamayı iple çekiyorum bu arada. Demosunu oynamıştım. Muazzam görünüyor. Böyle kartlar böyle işte Mario'nun çeşit çeşit resimleri var burada. Şöyle netlerse. Gayet güzel olmuş. Bunu da eşimle beraber e, oynamayı planlıyorum. Bakalım. Şimdi geliyoruz koleksiyonun esas parçasına. Aslında bu esas ikinci parçası olmuş oluyor. Her zaman istemiştim bir Amiibo'm olsun ve sonunda e, en sevdiğim oyunlardan birisi olan tabii ki Legend of Zelda Breath of the Wild'ın baş karakteri Link'in Amiibo'su arkadaşlar. Bunu da gerçekten çok ucuza aldık. Ee, bin yüz doksan denar. Bunu işte bir on yediye böldüğünüz zaman Türkiye fiyatını bulabiliyorsunuz. Ben baktım, e, Türkiye'de sanırım iki, iki buçuk bin liralara falan satılıyor Amiibo'lar. Böyle bin yüz doksan, hatta ne yapıyor şuradan hemen bir bakacağım ya. bin liraya falan geliyor ya. Gerçekten şöyle hani Amiibo'lar bin liraya geliyor. Gayet de güzel. Bunu açacak mıyım emin değilim ama açmak istiyorum da çünkü bunu böyle, e, şeye koymak istiyorum yani. Masamın köşesine koymak istiyorum. E, böyleydi. Amiibo'mu da sonunda almış oldum. Link Amiibo'sunu. Onun haricinde bir de tabii ki Nintendo Switch iki için aldığım bir kılıf var. O kılıfı da göstereyim sizlere. E, bu kılıf yine Nintendo'nun lisanslı kılıflarından birisi ama bu tam olarak hani Nintendo'nun bu, e, şey kılıfları vardır yani O L E D içinde olan, o şu an yanımda olmak için gösteremiyorum. Şöyle bir kılıf aldım Nintendo Switch iki için. Gayet, e, sert bir maddeden yapılmış, madde değil yani sert bir malzeme. Ve şöyle içi de böyle.
Böyle işte bir yere gittiğim zaman, tatile, oraya buraya gittiğim zaman Switch ikinin sağlam durması için. Ama dediğim gibi ben hani e, Nintendo'yu, Switch'i de aynı şekilde böyle çok bir yerlere götürmektense hani monitöre bağlayıp, televizyona bağlayıp oynamayı daha çok seviyorum. E, Mario Kart'ta da öyle oldu. Mesela dev ekranda dört K'da Mario Kart oynamak eşimle beraber muazzam hissettirdi. Ondan sonra böyleydi. Alışverişim bu kadardı. Başka bir şey almadığımı düşünüyorum. Yine böyle Nintendo alışverişi yaptığım zaman böyle videolar, tabii ki Reels'lar çekmeye devam edeceğim. Nintendo alışverişim bu kadardı. Gönül isterdi ki bu ürünlerin Türkiye'de de fiyatlarının hani düşük olmasını isterdim. Yani böyle olmasını isterdim ve herkesin bu ürünlere kolay bir şekilde erişebilmesini isterdim. Ne yazık ki böyle değil. Ee, ama işte böyle yurt dışına gittiğimizde hani alabildiği, alabilirsek bu ürünleri almaya çalışıyoruz ve e, daha sonra e, ülkemize geri dönüyoruz. İzlediğiniz, eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, önümüzdeki dönemlerde Nintendo Switch iki ile ilgili daha fazla içerik gelecek. Daha fazla hani oyunlarla ilgili videolar gelecektir. Ee, işte Nintendo Switch iki ile Switch'in karşılaştırılması, e, ondan sonra işte Mario Kart World ile ilgili o videolar gelecek. Aklımda planladığım bir sürü video ve Reels fikri var. Bunların hepsini önümüzdeki dönemlerde bu kanalda bulabileceksiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı özellikle unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.